Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Slime Simulator oynayacağız. Uzun zamandır video koymuyordum. Bazı nedenler yüzünden şimdi bir slime videosuyla karşınızdayım. Şimdi ben bu oyunu daha önce yükledim. Bayağı da sevdim. Çok güzel slime'larla oynanabiliyor. Gerçek slime'lar gibiydi. Ama sonradan sildim. Çünkü sonradan sıkıldım. Bugün oyun oynarken kendimi de göstereyim dedim. Değişiklik olsun diye. <clears throat> Evet. Ben bir tane slime yaptım. Çünkü e, size de gö- daha iyi gösterebilmek için hemen ye- e, yeni bir şey yaptım. E, onu size göstereceğim. Çok değişik isimler buluyorum ben genellikle bu slime'lara. Şimdi şu oyunun mantığını anlatayım. Slime yapıyorsunuz. Slime'larla oynuyorsunuz. Para kazanıyorsunuz. Bedava bazı, e, her günün başında bedava mektup geliyor. O mektuptan slime malzemeleri çıkıyor. Ama o e, kazandığınız paralarla da yeni mektuplar açabilirsiniz. Ben bayağı bir para biriktirdim. Ama hepsini mektuplarla yedim. Çünkü bir sürü malzemem olmuştu. Bir sürü slime'ım vardı. Ama hepsi şey oldu. Ben oyunu size tanıtayım. İlk önce böyle malzemeler olarak. Bunlar tutkallarımız. Şu an gezdiklerimiz. Bir tane şimdi yeni slime geldi. Holografik slime. Burada bir tane böyle Lulu slime diye bir şey var. Ona sonradan geçeceğim. Bir dakika şurayı kapatalım. Şunu da şu tarafa atalım. Hı. Burada galeride slime'lar var. Böyle klasikler bunlar. Şu uzaylıya benziyor. Oynayalım bununla. Sesini biraz açalım. Biraz kısabiliriz. Evet. Çok güzel. Çık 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 çık. Bakın param da birikiyor, görüyorsunuz. Hemen benim yanımda. Sonra bakın. Burada çıtırdatamıyorsunuz, kaldırıp. Şimdi devam edebiliriz. Sesim de niye bu kadar kısık tuttum bilmiyorum. Böyle işte klasik de slime'lar var. Böyle boncuklu, şu altın rengi var. Siyah var. Siyahı daha önce denedim bilmiyorum. Bakalım. Hı. Hı. Ya reklam. Bir dakika. Evet, internet kapattım reklam çıkmasın diye. Çünkü kayıt zamanındayken reklam çıkınca sıkıntılı olabiliyor. Diğer slime. Hemen o slime'ı açacağım. Siyah olanı.
İnterneti kapattım artık şey çıkamaz, şunu atalım. O zaman sulu slime oluyor ya o. Çok kötü. Sesler çok kötü çıkıyor. Evet. Diğer slime başka slime'lara geçebiliriz. Kendi slime'ımı sonra şey yapacağım. Bu çok güzel. Bununla hep oynuyordum ben. Ben olarak. Bu arada çekim tablette yapıyorum ve oyun oynamak için elimde tableti tutuyorum. O yüzden birazcık suratım sürekli kayabilir. Kendimi başka bir yere atabilir miyim acaba? Şöyle ortaya falan bilemiyorum. Başka bir yere atmadı mıyım onu da bilmiyorum. Şuraya mı atsam kendimi? Hiçbir fikrim yok. Buradan şey olmaz. Buradayım. Ben bırakamayacağım bunu sanırım. Tam pamuk şeker gibi. Hı, evet, başka slime'lara geçebiliriz. Bunu hiç hatırlamıyorum. Bir dakika. Ben bunu hiç oynamamıştım. Gerçekten hiç hatırlamıyorum. Şimdi başka slime'lara bakabiliriz. Almayacağım. O parlak gitsin bir. İstemiyorum. Paramı yemek istemiyorum. Şimdi Yuki slime'lara gelmişiz. Yuki'lerin rengi çok kötü ya. Kendi slime'a geldik. Adı Pamuk Şeker Çektiren. Çünkü rengi çok güzel. Kendi slime'larla oynamak yaptım. Evet, şimdi sizle beraber slime yapalım. Şimdi sizlerle beraber ben yeni gelen tutkalımı denemek istiyorum. Burada gezinirken çok dikkatli olun. Yanlışlıkla başka tutkallara basabilirsiniz. Bana daha önce oldu. Ah, toka artık oldu. Şimdi ilk önce buraya basılı tutar, e, şöyle tutkalımı koydum. Su koyuyorum. Aktivatör. Gerçekten bunu buradan slime yapmayı öğrenebilirsiniz. Bu şimdi holografik bu. Ay ben bunu hatırladım. Bu çok kötüydü. Turko. Violet. Ay griye bastım. Çok kötü oldu. Neyse bizim de slime'ımız gri oluversin, ne yapalım. Gri olmadı ki, hala siyah.
Ama kıvam çok güzel bir siyah. Bunun içine ben glitter koyacağım. Gri ile glitter. Bunların renklerini istediğiniz gibi kendiniz de seçebiliyorsunuz. Görünmediği için içeride olmuş olsun en azından. Evet, slime'ımız oldu. Bir tane daha istemiyorum. Bunun adı ne olsun? Hologram bataklığı olsun. Evet, yazalım. Holo... Hologram nasıl yazıldığını bilmiyorum. Öylesine kendim şey yapıyorum. Kendimce öyle her şey yazıyorum. Çünkü oyunumu başka kimse, siz hariç kimse görmüyor. Siz hariç dediğim şu an bunu bütün dünyadan herkes izleyebilir ama o kadar büyük bir kanal değilim. Hologram ba. Bu arada tabletin klavyesine yazmak gerçekten zor. Hologram. Ay, şu kolumdaki şeyi çıkaracağım. Evet. Hologram bataklığımız tamam. Hadi biraz oynayalım. Çık çık çık. İsimleri sonradan değiştirebilirsiniz. Çok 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 güzel. Ben buradan kendimi göstermeyi sevdim. Bundan sonra böyle oyunlar olabilir. Evet, şimdi şu Lulu Slime'a gelelim sizle beraber. Bu bize slime'lar veriyor. İşte rengini tahmin et, içindeki glitter tahmin et falan diyor. Ben daha önce yapıyordum. Play. Bayağı da ilerlemiştim. on, on beşte mi neydi? Müziği de değişik bir şey. Azıcık kısabilirsiniz. Tamam, bunu biliyoruz. Size de gösterebilmek için. Rengi seç diyecek. Mesela bu kırmızı yap. Ben kırmızıyı seçiyoruz. Karıştır, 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 karıştır. Çık, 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 çık. İnşallah güzel bir şekilde kaydalıyordur. Yoksa çok kötü olur. Müziği kapatabiliriz istiyorsanız. Bir dakika, şu müziği kapat. Hı. Müziği kapatınca daha mı iyiydi? Neyse. Aynen, kapatalım, kapatalım. Kapatalım, kapatalım. Kapatalım, kapatalım. Evet. Bu The Adventure bilmem ne Your Slime. Benim slime. Senin slime demiş bana. Slime'ın kadarını tutturmuşum. Dekorasyonunu da tutturmuşum. Her şey. Şimdi klasik klasik. Bunu yapacakmışız. Klasik klasik. Çok değişik bir isim. Herhalde renk körü değilsek yeşil. Ama purple deme ihtimalimiz yoktu doğru hatırlıyorsam. Purple deme ihtimalimiz yok. Yok. Yok.
Bakın artık bir tane mektup açabilirim. Yine şey yaparız. Hadi bundan da çıkalım, go dedim. Exit şimdi geri tuşuna bassam çıkabiliyor muyum? Ha, nasıl çıkılacak bunda? Kenardan bir şey. Bakın işte bunların şeyleri. Evet, şimdi yine bundan açacağım. Açalım bakalım. Sizin yorumunuza inşallah güzel bir şey çıkar. Çok heyecanlı. yüz altın light bulbs. Ay, çıka çıka bunlar mı çıktı? Ben bu arada dekorasyon kullanmayı çok sevmiyorum. Sadece renkli uyumlu bana boya ve tutkal versinler. Coins de iyi, param da iyi. Kuşlarım da falan. Hadi şimdi bir slime daha yapalım. Floppy olsun. Floppy, floppy. Nasıl okunduğunu da çok bilmiyorum. Şimdi beyaz tutkal, su koyuyoruz. Şey sprey, herhalde köpük, aktivatör. Karıştır, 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 karıştır. Kendimi bu arada büyütebilirim de. Bütün ekranı kaplayabilirim sizin için. Küçülüm daha gerek yok, o kadar bana bakmanıza. Önemli olan oyun. Değil mi? Hmm, turkuaz olsun. Karıştır. Ay. Aa, çok güzel. Bu zamanlarda slime videosu izledim ve canım slime yapmak istiyordu. Bu video çok işime yaradı. Şimdi bunun içine ben bunun içine meyve koyalım. Havuzun içine düşmüş e, şişme meyve yatakları gibi. Çok güzel benzettim. Ay. Ay ben saçımı bağlayacağım. Ay. Evet, bağladım ve geldim. Rahatım çok önemli benim için. Benim için rahat her şeyden önemli bir şeylerden biri. <laughs> Her şeyden önemli bir şeylerden biri. Daha önce böyle bir cümle kurmamıştım. Evet, bir daha, bir daha istemiyorum. Bunun ismini zaten glitterleri, ay şeyleri koyar, süsleri, dekorasyon malzemelerini koyarken bulmuştuk. Havuzun içine havuz okumak çok zor yazılıyor. Havuzun içine düşmüş yataklar sığmıyor. Havuzun içine düşmüş. Doğru. O da güzel bir isim. Evet, son bir slime daha iyi. Bunun, bunu oynayacağım. Son bir slime daha yapacağım ve bu videoyu sonlandıracağım. Çok güzel gerçekten. Evet. Bir slime daha yapalım. Bu slime Ne geldi bilmiyorum. Püf. Hiçbir fikrim yok. Ben biraz daha küçülemiyor muyum? Yok. Maalesef. Koy, koy, koy. Bundan sonra kendim atabilirim. Evet. Atmayayım ya da ya. Bir gün de oyun oynarken ben olayım ya. Ne olacak? Şu küçük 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 köşede ya. Değil mi? Ha, çok kötü oldu. Hiç beğenmedim. Hatırlamıyorum da bayağı oldu çünkü de. Ben sileli. Yine turkuaz oldu. Turkuaz meraklısı gibi oldum. Ama turkuaz severim. Yalan söylemeyeceğim. Bunun için hiçbir şey koymak istemiyorum. Bunun içi, bunun adı temizlikten ölmüş havuz. Temizlikten ölmüş havuz. Havuz. Temizlikten ölmüş ha. Çok güzel yazmışım. Gerçekten muhteşem. Hatta şöyle alkışlayalım. Evet, alkışladıktan sonra bunu oynayıp videonun kapanışını yapabiliriz. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Aha, şu an dans ediyormuş gibi. Çık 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 çık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.